Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine bir kutu açma videosu çekeceğiz. Şimdi astral kutuları için ben anahtarları topladım. 10 tane anahtar yaptım. Neler çıkacak birlikte göreceğiz. Ama bu sefer bir farklılık var. Kutuları nerede açacağımızı bize GPT söyleyecek. 10 farklı haritada açacağız. 10 farklı diyelim mi? Farklı demeyelim. Direkt 10 tane seçsin bize. Bakıyorum. Tak. 1-4. Yukarıdan başlıyorum. 1-4'e uzun atladım. Şuradan hızlı gemiyle gidiyoruz ama 10 tane anahtarımı birleştirdim. Giriyorum şimdi. Takır takır toplamaya başlayacağız. Bakalım bir şeyler bulabileceğiz mi? Hızlı olmak genelde dezavantaj oluyor. Çünkü aradığımız kutu biraz geç görünen bir kutu. Burguyla gezeceğim o yüzden. Unity'de de ufak bir bug var. Milletin şeylerini kapatamıyorum. Droidlerini kapatamıyorum. Gösteriyor sürekli. Şöyle birazcık yavaş yavaş salına salına gidelim. Ne demekse ses? Sesim var şu an. <laughs> Ben de gitmiş. Bir an trollendik. Bir an valla tekrar sıfırdan gireceğiz diye şey yaptım. Kutu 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 kutu. Bu kutuyu bulmak da zor oluyor ki. Koca map, çeşit çeşit kutular. Bir tane de benim kutum gelebilir mi? Prime açacağız, evet. Modül açacağız. Şöyle bakalım bakalım bakalım. Tüm haritayı turladık. İstasyon atıyor birisi bu arada. İlk kutu için bir tahmin geldi. Damage XU2 dediler. Ama içinde XU2 yok kutuların. <laughs> XU3 var. XL02 var. Bir de XD01 var. En dandik seri. XU2 olsa gerçekten güzel olurdu ama. Bulabilir miyim artık kutu? Bulamayacaksam normal bir tane açayım. Spawn olmasını bekleyeyim yani. Bir tane normal açalım. Yaptık abime bir güzellik. Bir tane kutu yeniledik diyelim. Atmadıysa da atacak bu sefer diye düşünüyorum. Ama işte hızlı olmanın dezavantajı. Kutu kaçırıyor olabilirim. Haritada bir tane kutu var galiba ve ben onu arıyorum şu anda. Aga her yeri mayınlamış zaten. Seni açalım bir tane daha. Bu kutuları açmak da güzel oluyor. Yani B3 falan atıyor bazen. Ben B3'lerimin çoğunu burada. <laughs> İyi oluyor. Ha, istasyonu açtılar. Kutu kutu. Her haritada umarım bu kadar sürmez. Böyle yavaş yavaş gideceğim. Adım adım. Ya GPT'ye seçtirdik de GPT'nin de seçeceği map'e tüküreyim ya. <laughs> Bir tane bulamadık daha. 5 dakikada bir kutu açamadık daha. Umarım aynı haritada 2 tane falan vermiştir. Ve PvP vardır içlerinde. Hepsine bakmadım ben hangi haritalarda şey yaptığına.
Kutu kutu. Hadi. Ben bulamayacağımızı düşünmeye başladım ben. Bir tane daha açayım senin için. Kutuyu en olmayacak yere falan mı spamlıyor? Ben onu da çözemedim şu an. Yani çoktan açmıştım 2 tane 3 tane normalde. PvP seçmek daha iyi oluyor o yüzden de. Bir de PvP'de genelde nerelerde olduğunu nokta atışı biliyorum. Yok, kutu mutu yok. <laughs> Bildiğiniz kutu yok ya. Allah Allah. Bir sonraki map'e geçeceğim. Bunu sonra saklayacağım. Sonraya saklayacağım o zaman. Bir sonraki map 1.7. Ben buradan 1.7'ye. Şu alt kapıya kadar gideceğim. Ondan sonra 1.7'ye atlayacağım. 1.7'ye atladım. Aynı map vermiş mi hiç? 2.3, 2.6, 2.8, 3, 2, 3, 5, 3, 8, 4, 1, 4, 4. Hı. Yok, normal astralden modül gelmez. Normal astralden BO3 geliyor. İşte Putat Plus'a tasarım geliyor. Astral Putat Plus tasarımı. Bir de BO3 gelebiliyor. İçinden bulabileceğiniz en iyi iki şey bu. Onun dışında scrap falan arıyorsanız scrap gelebilir. İşte birleştirde şey parçaları geliyor. Ne denir? Teknoloji parçaları mı denir? Donanım parçaları geliyor. O şekilde bakalım. Burada da bulamazsam artık kafayı yerim. Her yer obsidyen, her yer obsidyen. Obsidyen var, savaş bileti var, işte yeşil ganimet üstüne astral üstüne yani Prime hepsi bir olunca Prime'ın biraz daha şeyi az oluyor, spawn'ı az oluyor. Diğerlerine nazaran daha az açılan bir kutu olduğu için, yapması daha zor olduğu için genelde daha az spawn oluyor. GPT bizi yaktı mı peki? Burguda gidiyorum ya. Burgudayken spawn'ını görebilmem lazım bence. Eğer spawn'ını kaçırmıyorsam başka bir mantıklı açıklama bulamıyorum. Şimdi ara. Arayalım bakalım. Bulduk. Çok şükür sonunda bulduk. Ben yine hemen hızlısından buradan kıdemlimi alıyorum. Şöyle koyacağım. Evet. İlkinden bakalım ne gelecek. Shard XR'de 0 XH01. En kötü seriden geldi. Tamam. 1.7 okey. 2.3'e buradan bakıyorum, daha yakın bir yer var mı? 1 oraya 1. Zaten kutuları uzun sürüyor bulmamız ya. 2-3 atlarım ben buradan. CPU geri dönmüş olmazsa da 2-3'ten giderim şeye 1.4'e. 1.4'tekini ararım CPU dönene kadar. Onu açarım. Şimdi bakalım. Ne geldiğine en son hepsine bir bakarız diyorum.
Ara ara ara. Bayağı sürecek. Buraları çarpı 5-6'yı alırız artık şeyden. Editlerken mecbur. Bir saat kutu arıyoruz ya. Tut bakalım sen logomuza. Yani az kaldı şey yapacağım. Gemiyi değiştireceğim. Ya da gidip hız modüllerini çıkartacağım ki modülü görebileyim. Kutuyu görebileyim. Şimdi bir de zehir yesem o da biraz yavaşlatsa. Yapalım. Yani bir tık daha iyi böyle. Spawnlarını görebiliyorum gibi şu anda. Kutulara bir tık daha hızına eriştim. 698 bu halim bile ya. Hala fazla hızlı olabiliriz. İyice aşağı inelim. Şu yavaşlatıcı mayını da yiyeyim ben en iyisi. 349. Böyle kaçırmam herhalde bu şekilde gidersem. Belki 10 yıla giderim ama. Ya ne yapıyorum ki mesela bot kontrolüne giriyorum. Sadece yürüyorum. Aleykümselam Zeki, hoş geldin. Hadi çıkarttık karşıma. Sanki kutuyu 500 kişi arıyormuşuz gibi hissediyorum artık ya. Bulamamamın sebebi o gibi. Botlar da yürüyor abi, gayet şüpheli bir durum. Ne yapıyoruz? Astral Prime kutularını açıyoruz. 10 tane de bir açtık. Kaldı 9. Ama işte kutuları bulurken zorluk çekiyoruz galiba. Evet, bir de kutuyu bulabilsem. 15 dakikada bir tane açtık. Gözden kaçırmamak için full odağım ama yani bir tur daha atacağım. Bir tur daha atacağım. Yine bulamazsam sonraki map'e geçeceğim. Yani kutuları fizana mı sakladınız? Ne yaptınız? Ben anlamadım ki. Anahtarım olmasa gözüme gözüme sokarlardı ama.
Son düzlükteyiz. Bakalım bulabileceğiz mi? Teşekkürler, hoş geldin. Ya kime göre neye göre şimdi? Oradaki saate sen söylemezsen kimse aklında oradaki saati tutmuyor. Hallettin mi etkinliği? İyi bari. Evet, turumu attım. Sonraki map'e geçiyoruz. 2-3'te bulamadık, 1-4'te bulamadık. 2-6'ya atlıyorum. 2-6'da buluruz diye düşünüyorum. 2-6'da sağ altlarda vardı kutu. Biz de sağ üstte attı. Sadece internet keseceklerine göre için yardımcı ol. Arkadaşlar alınır. Bir tane sonra bile kesilir patlar. Allah Ali. Şey yap, görevini teslim et. Enes'lerle birlikte. Ondan sonra şey yap. Ya Intel'e başla. Ya bak direkt sağ altlarda vardı. Sağ altlarda vardı bak direkt. Evet, 2 altının kutusunu açıyoruz. HPX 01 99 değil, bari 100 verseydiniz. Şimdi 2.8 diyor. Buradan yolculuk 2.8'e. Sheld XS01, HPX 01. Bakalım ChatGPT'nin bize hazırladığı tarif ne çıkacak sonunda? Direkt açıyorum. Hayır, yanlış üzerine. Damage XS01. Bütün XS serilerini toplatacak bize. 3-2, 3-5, 3-8. Buradan hayır, X1 atlamam yok. Patlayalım. Gerçi patlarsam 3-8'de doğacağım. 3-8, 3-5, 3-2 yaparız o zaman. Tamam. Burada hemen güveyi aldım ki daha çok hasar yiyeyim cana oranla vurduğumdan. Şimdi bir tane de hemen hızlısından X1 atlaması X3 takacağım. Ve hız çıkartsam mı? 12 hızı çıkartıyorum. Umarım kimse bana bulaşmaz. Çok yavaşladım bir anda. 685. Hiçbir şey olmadı. Yavaşlamadık gibi sanki. 12 hızı çıkarttım. Burguya geçtim. 685'e gidiyor gemi. Yine çok hızlı. Zehir yiyeceğim gibi yine ya. 618 güzeldir. Şimdi kutuyu kaçırmam herhalde. Burada da sağ alt tarafta var diye hatırlıyorum ama. Sağ üstte bir bakalım. Sağ üstte neler varmış. Evet, açıyoruz. Tak Space XS01. XS serisinin her renginden aldık. Set yaptık direkt. ChatGPT sağ olsun. XS01 serisinin her renginden birer tane verdi bize. Dördü de farklı geldi. Kaldı 6 model. Şimdi nereye gidiyorum? 3-5. Hızlısından bir 3-5 atlayalım. Şöyle birine basamadık özelliği. Heh. Şöyle yapalım. Aleykümselam, hoş geldin Space. İyi seyirler.
Şimdi config atıyorum burada. Buraya geçiyorum. Yine hızımı yavaşlattım. Aramaya devam. Evet, modül açıyoruz. Modüllerimizi, haritalarımızı ChatGPT seçiyor ama. Bu ChatGPT'nin söyleyip de şey yapamadığımız mapleri, bulamadığımız, kutu bulamadığımız mapleri siz söylerseniz sizin söylediğiniz maplere gideriz. Buraya kadar mı düştük? Valla 4 tane açtık. 4'ünde de XS01 serisi geldi yani. GPT nereye çalışıyor ben emin değilim. İçeriklerine bakmadık. En son bakacağız içeriklerine. O yüzden şimdi güzel buldu, kötü buldu diyemiyorum. Ama seri olarak en azından serilerin kötü olduğunu biliyoruz. Aha geldi. Evet. Bakalım. 5'i de alıyoruz. Space XS01. Sadece XS serisi çıkartacak galiba bize. Tercihlerimi gözden geçirsem mi? 3-2'ye gidiyorum buradan. Tercihlerimi gözden geçirsem miydim diye düşünüyorum şu an ama. Artık böyle bir videoya başladık. <laughs> Devam. Kadar gelmemeli ama ya. 5'te 5 yapmamam lazım. Araya bari farklı bir seri gelsin. Ya GPT daha demin Vesto'ya Goli Plus modülü çıkarttı. Bana XS serisi getirdi full. Bakalım ne çıkartacak içinden. Plus gemileri de çıkıyor. Plus gemilere de çıkıyor. Evet. Modül olduğu için herhangi bir gemiye çıkabilir. Hangi gemiye çıktığını baktığında görüyorsun. Baktığımızda göreceğiz neye bulmuş. X2'de çok zor galiba ya Prime kutusu bulmak ama deneyeceğim. Valla XL02'yi sevdiğim bir seriydi. Ama Titan'da geldi, denedik. 3-4 stabilize ile hiçbir şeye dönmedi. Biraz şans işi. Ama şu anda en iyi şu an ne derseniz X3 aralarında galiba. Ben de X3 serisini sevmiyorum. Bana hiçbir şey vermiyor genelde X3'ten. 12 yılın falan X3 olabilir ama bana vermiyor diyorum. Belli olmaz. Belki GPT şimdi H01 serisinden 12 hız falan çıkartmıştır. Bilemeyiz. <laughs> X3 Spectrum Plus atıp duruyor mu? Sana Spectrum Plus al diyorlar. O da farklı bir şekilde söylüyorlar. Daha fazla yavaşlatamıyorum gemiyi. Bak burguyla gidiyorum. Zehir yedim. 12 hızlı çıkarttım gemimden. Hadi artık görebileyim kutu. Bu tam ne zaman stabil çalışmaya başlar? Düzgün dönmüyor kapı. Bilmem. Ya, üreticisi, yapımcısı, bakımcısı ben değilim. Ama bugün oyunda bir sıkıntı vardı. Astral yaparken boş bir map'e düştüm. Hatalı bir map'e düştüm. Direktmen hatalı bir map'e düştüm. Bomboştu. Patlayarak çıktım içeriden.
Ne zamandır yok bilmiyorum ama. Evet, benim CPU yakmalarım meşhur. Ama işte bunda 45 CPU var. 5 tanesini yaksam da çok koymazdı. Ama şimdi Titan'da zaten 10 CPU'm vardı. 5'ini yaktım. Yarı yarıya yakmış oldum. Bundaki yaktığım 5 CPU bana çok dokunmuyor. Ama orada gerçekten dokunuyor. 4-1, 4-4. Şöyle gidelim hızlıdan. Senin soruya cevap biliriz. Tutucu Spektrum özellik basınca vurmayı bırakıyor mu? Ayarladıysa bırakıyor diye biliyorum ama kullanmadığım için emin değilim. Onu chatten kullanan arkadaşlar cevap verebilir belki. Öyle bir ayarı var mı yok mu bilmiyorum. Ama Berserker özellik açtığında vurmayı bırakıyordu. Aynı mantıkla büyük ihtimal Spektrum'da da bırakıyordu. Ya Ali, görevler yavaş yavaş ilerleyecek şeyler. Kim yani 24 level'da da girebilirsin, 25 level'da da girebilirsin. Belki 10 level'da da girebilirsin gizliye. Denemekten başka yapabileceğin daha iyi bir seçeneğin yok. Ne yapıyoruz şu an? 10 tane Astral Prime anahtarı hazırladım. Açılış videosu çekecektik. Ama kutuları ChatGPT buluyor bize. Haritaları ChatGPT söylüyor. Onun söylediği maplere gidip kutu bulup orada kutuları açıyoruz. Güzel gemi Spectrum Plus. Kötü gemi değil bence ama işte biraz ağır. Bak mesela hızlı hareket ettiğim için fark ettiniz daha demin. Şu kutu geldiği gibi gitti direkt. Evet, buradakini de açıyorum. 4-1 değil mi? 4-1. 4-1'dekini de açıyoruz. Space X3 attı. Bir farklılık yapalım dedi. Şimdi 4-4. Bir farklılık yaptı ve bize X3 attı bu sefer Space'in. Şimdi 4-4'tekini nasıl bulacağız? Map de büyük. Taşın o tarafa doğru bakacağım. 3 tane, şu anlık 3 tane boş map'imiz var. Chat'ten map alacağım. Kazananlar VIP alacak bir haftalık. Kötü bulanlara da 5 dakikalık ban olur yine. Gerçi dur, öyle kötü bulanlara 5 dakikalık ban, güzel modülü bulanlara da bir haftalık VIP. Siz kararlaştırın 3 tane map'i. Shardix ve 02 attı bir tane de. Şimdi 3 tane map seçiyoruz chatten. Evet. Bana göre ne zaman başlayacaksınız? Onu konuşuruz birazdan. Şu videoyla işimizi bitirelim. Senin map 1.8. 1.8 geldi. 4.4'te bir tane açtık. Açmadığımız maplerden bir şey söyleyin. Bak mapleri getireyim. Şu maplerde açtık. Bu mapler dışında bir şey söyleyin. 1.3 beni hiç yormadı. 1.3 geldi. 2.8 geldi. 1.8 mi geldi bir de? 5.2 çok uzak Ali. Şimdi aynı haritaları seçin. Gelen haritalardan birileri ittifak kurup harita düşürsün. 3 tane şeyimiz var. Ya da dur bakayım. Çekilişle mi yapsak bunu direkt? Bunu da çekilişle yapalım hemen. Hemen bir şova dönüştürüyorum. Map'leri söylerken abi ünlem modül deyip yapın. Yani şöyle. Ünlem modül 2.8. Aynen. Ünlem modül 2.8 bak. Ünlem modül 2.8 yapın. İşte hangi map diyeceksiniz, ünlem modül map söyleyin. Oraya gidelim. Evet. VIP isteyenleri, banlanma riskini göze alanları sahneye alalım. 3 tane modülümüz var. 3 tane çekeceğiz. 3 tane kaldı. GPT 3 tanesini buldurmadı. Son 3 tanesi size kaldı yani. 3 tane çekeceğim. Herkesten birer tane olmuş olacak. Basıyorum. Bastım. İlk bakalım kim çıkıyor. Yine ben çıkıyorum ve kötü modül buluyorum değil mi? Enes. Enes 1.8 mi dedin sen şimdi? Son kararın mı?
1.8. Atlıyoruz hemen. 1.8'e. Aleykümselam. Acil bir şey soracağım. Hastanede modüllerde ne vereceği yazmıyor. Bir şey yapabilir miyim bu durum için? Ya rastgele seçeceksin ya da Unity'den değil normal istemciden gireceksin. Unity'de görünmüyor da normal istemcide görünüyor modüllerin ne verdiği. Şimdi modülümüzü arayalım. Kan arabası gibi hissediyorum ya. Evet. Okey miyiz Enes? Bu kutuya okey miyiz? Bak map'in ortasında. Açtım. Hadi bakalım. Ne geliyor? Damage X3 geldi. Modüllere en son bakacağım. O yüzden buraya Enes Damage X3 yazıyorum. Şimdi bastım. Bakalım ikinci kim geliyor? Kendi kendime geldim. Ben 4-1'de bir tane açtığım için tüm şansımı burada kullandım. Geçiyorum buna. Evet. Bacanak. Sendeyiz. Map söyle. Bir daha çıkarsam x8. Tamamdır. Yok tam okuyamam. 1-3 geldi. Tam okuyamam. Normalde ben nickini değiştirmeni istiyorum aslında ama işte birazcık aile yayınlarına uyacak bir nick değil o yüzden. Hayır atlayamıyorum 1-3'e. 1-3 atlayamıyorum. O zaman uçarız buradan. Cidden CPU geldi mi ya ben buraya gelince? Bir saniye daha beklesem. Sıkıntı olmuyormuş. Ayarlardan değiştirebiliyor olman lazım. Aa pardon. Şeyde yok galiba. Aha Merok geldi. Peki son hakkımızı Merok'a versek nasıl olur? Yayıncı buff'ı alalım son modül için. Sizin yüksek müsaadenizle ama. Şimdi çekiliş de yapıyorduk. Ben çıktım ya. Benim yerime o söylemiş olsun. Sonuncuyu yayıncı bonusuyla açmış olalım. Belki yalandan modül, düzgün modül buluruz. Herkes için okeyse. Şu bacanan haritasında modül bulalım da. 1.3'te bulabilirsek de. Zephyr 17 FF <laughs> Aynı şey onun için de geçerli ama dur. O şeyi, deal'ı tam söyleyelim. Güzel modül çıkartana bir haftalık bir, güzel çıkartamayana kötü bir şey getirene 5 dakika ban geliyor. Sana uyuyorsa. Bir de kutuyu bulmak da çok uğraştırıyor ya. Şu kutuları artık çoğaltın. Hayır kapıyı dönmek tamam uzun sürüyor. Bari kutuyu bulmak uzun sürmesin bu kadar. Ayağımı kırdım bulayım diye hala bulamıyorum kutulara. O sırada 2 saat ban yiyen biz. Hayatımda ilk defa bir kanaldan ban <laughs> yiyeceğim. Bizim hızlı zamanlarımızda biz çok ben ban yemiyordum galiba ya. Aynen çok nadir yakalanıyordum. Ortalığı birbirine katardım ama ban yemezdim ben. Kalabalık yok ya bizim kanalda. O yüzden ban yeme ihtimaliniz yüksek oluyor. Kalabalık olunca ortalığı karıştırıp milleti ayaklandırıp çekiliyorsun hemen geriye, ban yemiyordum. Burgu ve zehirle gezip eziyet çekmenin bir olayı var mı? Prime kutular geç spawn oluyor. Hızlı olduğunda göremiyorsun. O yüzden hız modülümü de çıkarttım. Olabildiğince yavaş gidiyorum. Müşteri vardı.
Yavaş yavaş kutunun spawn olmasını bekliyoruz. Astral Prime kutusu açıyoruz. <laughs> Bulabilirsek. Ne dertler var aga be. Vallahi yapacak bir şey yok. 900'e gidiyorum diğer türlü. Spawn olmuyor ki kutular. 3-7 geldi tamam. Bundan sonrakini 3-7'de açacağız. Sağ üstler. Bacanak başka map söyle bacanak. Gelmiyor burada bir şey. Kutu yok. Kutu bırakmamışlar. Harbiden bu kadar zor olmamalı kutu bulmak ya. Daha kaç tur atacağım map'te? 2-7 ama kesin leş çıkar. Vallahi bilmem. Banyama riski hala devam ediyor. İstersen tekrar çekiliş atabilirim. O sana kalmış. Basıyorum ona göre. Hakkını geçmek istemiyorsan. Yok ben okeyim. Atladım. Bacanağa güveniyorum. Güven kodu da geldiğine göre artık Nostroma'ya bir 5 delme 10 delme bulabiliriz. Ortalarda vardır burada herhalde ya. Taşın etrafında genelde oluyor. <laughs> Sağ ol dostum. Chat'te samimi dakikalar. Yine sağ üstte doğru gidiyorum ben. Sağ üstten bulurum herhalde bir tane kutu. Buldum. Açıyoruz. Bu yolda yalnız değilsin. Damage X ve 02. Bacanak Damage X ve 02 oldu. Şimdi hızlıdan şuradan bir patlayalım, 3-8'e geçelim. Gol Plus var bu modülde. Bakalım ne çıkacak. Patlayalım. 3-8'den 3-7'ye atlayalım. Onu da bulalım. Gümlet beni. Ben banımı alayım da zamandan tasarruf edelim. Göreceğiz birazdan. Hepsine birlikte bakacağız. Zaten aynı modülden sadece GPT'nin getirdikleri bir çıktı. Onun dışında hepsi farklı farklı geldi. O yüzden birbirine karışacak modüller yoktur. Ne modülüm var ne modülüm yok. Az çok hakimim bu hesap için. Sağ üst demişti. Sağ üste doğru gidiyorum hızlıdan. Aha gördüm burada. Bu sefer geçerken yakaladık. Evet. Tam sağ üst değil ama haritanın orta üstü. HP ve 0, HP X ve 02 geldi buna da. Bütün modüller farklı geldi. Şimdi stabilizeyi açtım. Önce GPT'nin çıkarttığı modüllere bakacağım. Yani Goliath Vanquisher bulmuş GPT bize. Bir tane mi bulmuş da? Şuradan bakalım. Ali yazmış da. Neyin geldiğini. Shell XS 0. Tamam, her seriden her renkten birer tane geldi. İkinciyi kırmızıyı bulmuş mu? Yok. Bir tane kırmızı bulmuş. Bir de bu var. Ha, tamam bu vardı. Diğerini bulmuş. Yeşile geçiyorum. Her renkten birer tane bulmuştu. Hızlı hızlı GPT'lere bakalım. Bu vardı diye hatırlıyorum. Bu da vardı diye hatırlıyorum. Gözümden mi kaçırdım yoksa bu mu gelmiş? Şu kesinlikle var diye biliyorum da. Tamam bu gelmiş olabilir. Tamam bu gelmiş. Maviye bakıyorum. Maviden iki tane bulmuştu. Şurada bir tane var. Sentinel bulmuş bir tane.
Maviden 2 tane bulmadım ya. Sarıdan 2 tane buldu pardon. Doğru. Sarıdan 2 tane buldu. Bu var mıydı emin değilim. Birazdan anlarız. Bu varmış. Stabilize basmışım. Bu ikisini bulmuş. Big Boy'a 7 delme bulmuş. Big Boy Solomon'a 7 delme. Eksi 2 NPC bulmuş. Üstüne gitmiş bir de Goliath 2 8 delme bulmuş. GPT hayatımızı karartmış diye yorumluyorum. Şimdi HPX ve 02, Damage X ve 02 ve X U3 gelmişti Enes'in şansına. 3 tane o 4, 2, 6. Bir tane daha modül geldi ama hangi renk gelmişti onu kaçırdım ben galiba. Onu kontrol ediyorum hemen. Space X3 getirmişti. Doğru. Enes Damage X3 getirdi. ChatGPT bir tane Space X3 getirdi. Tamam. Şimdi düştü. Bu denenmiş. Bu vardı elimde. Bu denenmiş. Bu ikisi de vardı. Bir tane X3 aldık çünkü evet. Bu gelmiş. Solis Plus'a 5 roket isabet bulmuş. 29 olduğu için basmayacağım. Diğer modülleri de bir görelim. Ondan sonra basalım. Şimdi Enes'ten başlıyorum. Damage X3 buldu. Bu değil. Bu değil. Bu gelmiş. 19 FF Spectrum Plus bulmuş. Enes. Enes yırttı. Ban yemekten kurtuldu Enes. VIP'ini alacak. Şimdi HPXV02 Damage XV02. HPXV02 Damage XV02. Bu benim zaten normalde kullandığım modülüm. Bu gelmiş. Şimdi Bacanak banı yedi. Bacanakla birlikte Arkentos da banı yedi. Arkasında durdu. İkisi birden bir 5 dakikalık yiyecek şimdi. Şimdi XV02 EP. Bu vardı diye hatırlıyorum, emin değilim. Bu yoktu. O gelmiş olabilir. Çok varmış XV02 ki bende. Zephyr diyen kimdi? Kim Zephyr demişti? Zephyr bulmuş bu arada. Bu yoktu bende. Merok Zephyr bulacak diyen kimdi? Tamam. 25 can güzel bir can. Zephyr sevdiğim bir gemidir. Kullandığım bir gemi değildir ama 25 cana ben okeyim Zephyr'de. Rengi tutturamadın ama en azından gemiyi tutturdun. Şimdi iki kişiyi banlıyoruz. 3 kişiye VIP veriyoruz. Şimdi buradan slash VIP Enes'in VIP'i gitti. Slash VIP Merok'un VIP gitti. Slash VIP Bu Space'in VIP gitti. Üçüncü modül neydi? Kim kazandı? Üçüncü modül bu geldi. 25 can geldi. Zephyr'e geldi. Merok açtırmıştı. 25 can okey bir can. Arkentos elimi evet. Son sözlerinizi alıyorum. Son sözlerinizi alıyorum. Ban yiyecek arkadaşlardan. Abi elin değmişken VSO'da bir 10 dakika hava alsın. <laughs> Bir tane de şey atarız. Çekiliş atarız. Ban çekiliş kime giderse. Yaktın bizi bacanak diyorum son söz olarak. <laughs> Bu sefer bendim geldi. Uzaklaştırma 5 dakika. Arkentos uzaklaştırma 5 dakika. 5'er dakika hava molası size. Şimdi ban çekilişi. Son ban çekilişimiz geliyor. Üzerine bir de güzel bir ban çekilişi patlatalım. Bana çıkıyor değil mi şimdi? Bana çıkıyor değil mi burası? Ha, Jackie'ye çıktı. 5 dakikada Jackie'ye gitti. Jackie son sözünü alalım. Jackie'nin son sözünü alalım.
Bakalım Jackie burada mı bir de? Jackie bir geliyor, ben neden ban yedim diyor değil mi sonra? Adamın günahı yok. <laughs> Benim de televizyon izliyordum dayı diyen. Şey gibi, çocuk gibi. Banlandı durduk yere be. Aga be. Hayattaki eğlence aldığımız riskler midir? Diyelim. Jackie burada yok galiba. Ama şimdi dur. Direkt banlarsam buradan şeye gidecek. Yukarı çıkalım. Buradaymış. Var mı güzel bir şey demiş Jackie en son. Jackie güzel bir şey yokmuş. Olmayan güzel şeyle 5 dakika. Heh, kendini dahil etme ban çekilişine. Ben de vardım ya çekilişte. Son sözün var mı Jackie? Son sözünü bekliyorum. Bak. Geçen aynısı <laughs> oldu. 10 saat falan gittik bir de. Ya 5-2 seviyorum ama yapı var, sana çıkması lazım da. Hesaplı.
Selamünaleyküm.
Hesaplı. Aleykümselam. Jackie de gitti. Güzel bir temizlik yapmış olduk. Bir 5'er dakika havalanma molasına çıktılar.
Video çekmemek için kalktım, bisiklet falan sürdüm anasını satayım.
Güzel. Ben de daha videoyu bitirmedim. 50 dakika olmuş. 10 tane kutu açtık.
Sonunda çektim de.
50 dakika sürdü. 10 kutu açmamız. Kısa günün kârı ne oldu?
İyi.
Spectrum Plus'a şey geldi. FF geldi. Onun dışında ekstra ütopik bir modül bulamadık galiba. SpaceX 3'ten ne bulmuştuk? Ha, Solace Plus bulduk. Onu stabilize basacağız. Son kapanışta da Solace Plus'ımızı şey basalım. Evet, basıyorum. Ben buradan 23 kaçınma istiyorum. Bastım. Al sana kaçınma dedi, 400 verdi. Teşekkürler GPT. 10 modülün 3'ünü bulduramayıp kalan 7'sinde bir tane modül buldurduğun için çok teşekkürler deyip bu videoyu böyle kapatalım. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Siz de dahil olmak isterseniz yayınlarımızın adresi belli. kick.com MagicShaper, hepinizi bekleriz. Görüşmek üzere. İyi günler.